Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere salçalı lokanta usulü soğan nasıl terbiye edilir onun tarifini vereceğim. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İlk olarak soğanları piyaz yani yarım ay şeklinde doğruyorum. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Elinizle açtığınız zaman tel tel oluyor. Hızlıca doğradıktan sonra tabağa alıp tel tel edip üzerine arkadaşlar yarım tatlı kaşığı tuz ilave edip ovuyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Açılınca dediğim gibi tel tel oluyor. Ovduğunuz zaman da hepsi birbirinden ayrılacaktır. Arkadaşlar hatırlatmamı her zamanki gibi yapıyorum. Eğer tarifimi beğenirseniz ve bu tarz pratik tariflerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, hepsini ayırdıktan sonra dediğim gibi üzerine yarım tatlı kaşığı tuzu serpip ovma işlemine geçiyorum. Yapımı bir hayli kolay ve pratik. Köftelerin yanına, kebapların yanına arkadaşlar yapabilirsiniz. Bu şekilde yapılıp yanına domates doğranıp ekmekle de yenilebilir. Bazen yapıyorum. Evet arkadaşlar, hemen ardından bir tatlı kaşığı nane ve kırmızı pul biberimi ekliyorum. Kırmızı pul biber ve nane birer tatlı kaşığı ekledim. Açıklamalar bölümüne malzemeleri tekrardan yazacağım. Yarım yemek kaşığı salçayı suyla açtım. Evet, suyla açtıktan sonra hemen soğanların üzerine döküyorum. Arkadaşlar bu şekilde yapıp iki yemek kaşığı zeytinyağı ve limonunu sıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Orijinal tarifi bu arkadaşlar. İyice karıştırdıktan sonra zeytinyağı ve limonunu sıkıp servis edebilirsiniz. Ben ekstra içerisine nar ekşisi de ekledim. Nar ekşisi arkadaşlar isteğe göre bırakılıyor. Sizlerle de paylaşacağım o kısmını. Evet, limonunu sıkıyorum. Karıştırma esnasında iki yemek kaşığı zeytinyağı da eklemiştim. bir yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Evet, limonunu sıktım. Ardından nar ekşisi de ekliyorum. Dilerseniz bırakmayabilirsiniz. Son olarak nar ekşisi gibi isteğe bağlı olarak üzerine maydanoz da ekleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yanına domates de doğradım. Üzerine maydanozları da ekledim. Servis esnasında karıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, soğan mezemiz hazır. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.